Arkadaşlar merhaba. Bugün beş Ağustos Çarşamba Saratoga A B D yorumlarıyla karşınızdayım. Ee, internette bir oldukça ağır bir internet hızına sahibim. Şu an için çözemedim. Dolayısıyla İstanbul yarışlarını biraz, biraz değil oldukça geç yarış başladıktan sonra neredeyse yayınlayabildim. Anlayışla karşılayacağınızı umarım. Elimde olmayan bir hatadan kaynaklandı. Bundan önce, bundan sonraki videoları biraz daha e, mümkünse de bir gün önceden yayınlamaya çalışacağım. Geldik e, bugünkü A B D Saratoga Hipodromu'ndaki altılı ganyan yorumlarına. İlk koşu bir stakes koşu, yirmi bir yirmi dokuzda start alacak. dört yukarı İngilizlere mahsus bin sekiz yüz metre kum pistte dişi İngilizlere mahsus açık bir koşu. Koşuda beş isim start alıyor gördüğünüz gibi. E, koşu performanslarını değerlendirecek olursak <clears throat> bir de e, performanslara geçmeden önce bu internetteki hız probleminden dolayı bugün videolara yer veremeyeceğim arkadaşlar. Sadece e, bülten üzerinden açıklamalarda bulunacağım. Bir numaralı Golden Award var. Junior Alvarado ile start alacak olan isim. E, on beş Şubat'ta Gulfstreampark Hipodromu'nda bin yedi yüz metre kum pistteki e, Grup üç koşuda ikinci olan bir isim. Ondan önceki Grup üç koşuyu kazanan bir isim. Bu sene sadece iki kez start almış. E, son koşusunu bırakmış ama bundan bir önceki koşuda Grup üç koşuda e, bir boydan az bir farkla ikinci olan bir isim. Koşuyu kazanan safkanın derecesi bir kırk üç elli yedi, bin yedi yüz metre çim pistte ıslak zeminde. Ee, ilk ayaktaki bir numaradan sonra iki numaralı Bellara geliyor. John Velazquez'de start alacak olan bir isim. O da gördüğünüz gibi e, son startlarının altı tanesini de e, stakes koşularda, black type koşuda, grup üç koşularda start almış. E, ve dördünde son altı koşusunun dördünde tabela yapmış bir isim. E, son startında Delaware Hipodromu'nda e, bin sekiz yüz metre kum pistteki son startında e, grup iki koşuda üçüncü olan bir isim. Mutlaka kuponlarda yer alması gerekiyor. iki numaralı Bellara, John Velazquez'de start alacak olan. E, bir sonraki isim de arkadaşlar Nona Madeline, Irad Ortiz Junior ile start alacak olan bir isim. E, oldukça üst grup koşularda start almış gördüğünüz gibi ve bin altı yüz ve bin yedi yüz metre son iki startında kum pistte ikisinde de ikinci olan bir isim. Candy Ride yavrusu Irad Ortiz Junior ile start alacak olan dört numaralı Nona Melodina, Medalina.
Geldik altılı ganyanın ikinci ayağına. Altılı ganyanın ikinci ayağı iki yaşlı İngilizlere mahsus bin yüz metre, dişi İngilizlere mahsus bin yüz metre kum pistte bir koşu saat onu iki geçe start alacak. E, koşuya görmüş olduğunuz gibi dokuz isim kat-, katılıyor. E, koşu perf çoğu ilk kez start alacak arkadaşlar. Bir tek e, No More Spending var. Javier Castellano ile start alacak olan benim de ilk tuttuğum isim. O ilk kez start almış, bir kez start almış. Onun dışındaki isimler e, ilk kez start alıyor. Koşu performansına baktığımızda işte Javier Castellano ile e, start almasının e, yanı sıra e, bir, bir de koşu tecrübesi olan e, Churchill Downs Hipodromu'nda bin metre kum pist startında yedinci olan bir isim. E, Uncle Mo yavrusu koşuda e, bir nebze diğerlerine nazaran öne çıkıyor. Zor bir koşu. E, ben burada dört isim önereceğim. Mümkün mertebe fazla isim yazmaya gayret edin bu ayakta. İkinci olarak önereceğim isim Irad Ortiz Junior ile start alacak olan Big Time Lady. Kariyerinde ilk kez start alacak. Bir sonraki isim yine kariyerinde ilk kez start alacak olan beş numaralı Summer Blue, Manuel Franco ile start alacak olan isim. Son olarak da e, Jose Ortiz ile start alacak olan Rosa Veloce var. E, kuponlarınızda yer vermeniz gerektiğini düşündüğüm isimlerden. Bu arada e, bu ayakla ilgili, yani ikinci ayakla ilgili yurt dışı bahis sitelerinin e, ganyan oranları ilk koşununkini bulamadım arkadaşlar. Bazı koşular yok bugün nedense. No More Spending üç buçuk lira, Big Time Lady beş lira, Summer Brew altı buçuk, Machine Girl dokuz ve Rosa Veloce dokuz lira ganyanla e, yurt dışı web sitelerinde biraz daha aşağılayayım. E, fazla isim yazmak isteyen arkadaşlar görmek isteyebilir diye. Geldik altılı ganyanın üçüncü ayağına. Üçüncü ayakta e, bin sekiz yüz metre kum pistte üç yukarı İngilizlere mahsus bir koşu. E, üçüncü ayakta arkadaşlar gördüğünüz gibi bir ve yedi ekürü burada. E, toplam yedi isim start alacak. Altılı ganyanın üçüncü ayağında ilk önereceğim isim Accuracy Twisted Tom ile start alacak olan I Love Jackson var. E, her ikisi de e, bugüne kadar kariyerlerinde üst düzey koşularda son altı koşusu en azından üst grup koşularda start almış isimler. E, ve I Love Jackson e, bu koşulardan son altı startının üçünü kazanmış bir isim. Erken bahis oranıyla da e, öne çıkan bir isim I Love Jackson. Daha sonra beş numaralı Kontrol Grup geliyor. Son startında on dokuz Temmuz'da bin sekiz yüz metre kum pistteki Saratoga Hipodromu'ndaki koşusunu beş boy farkla kazanmış bir isim. Irad Ortiz Junior'la bugün de aynı jokeyle start alacak olan beş numaralı Control Group. Bir sonraki yer vermek istediğim isim Manuel Franco ile start alacak olan üç numaralı Playwright. E, o da son üç koşusunun ikisini kazanmış bir isim. Son startında da e, Twisted Tom'un arkasında e, dördüncü olmuş bir isim. Playwright'tan sonra bu ayakta son olarak Joel Rosario ile start alacak olan Dobbs Point'i de sürpriz olarak e, kuponlarınıza eklemenizde fayda var diye düşünüyorum. Bu ayağın yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda I Love Jackson üç lira, Control Group dört lira, Dubs Point beş, Twisted Tom beş, Playwright on bir, Darkins Gold yirmi bir, Hit It Once More otuz dört lira gibi ganyanla yurt dışı bahis sitelerinde yer alan bir isim. Geldik dördüncü ayağa. üç ve yukarı yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin dört yüz metre kum pistte bir maiden koşu. yedi isim start alıyor. Burada arkadaşlar Todd Pletcher'ın antrenisindeki bir numaralı Black Magic Woman şu an itibariyle de zaten yüzde otuz altıya erişmiş durumda A G F'de. Uncle Mo yavrusu öne çıkan isim. Koşu performansı, daha doğrusu idman performansına baktığımızda da kırk altı seksen sekiz gibi sekiz yüz metrede güzel bir derece yapmış. Şurada görmüş olduğunuz bir kırk üç derecelendirmesi o gün kırk üç idman yapan tayın arasında ki derecelendirme, yani kırk üç isim arasında birinci olan bir isim idmanlarında. Dolayısıyla ilk öne çıkıyor bu ayakta. Bence de Todd Pletcher ve Irad Ortiz Junior ikilisi koşuya hazır olmadığı zaman taylarını sokmuyorlar. O yüzden koşuda bu ismin hazır olduğunu düşünüyorum. Tek yazabilirsiniz diye düşünüyorum. Eğer hata yapması durumunda da iki numaralı diğer Ortiz kardeşle start alacak olan, Jose Ortiz'le start alacak olan beş numaralı Harlem Heights'ı önerebilirim. Son startında ikinci olan bir isim, üç ve yukarı yaşlı dişilere mahsus maiden koşuda bin dört yüz metre kum pistte. Yarış arkadaşlar bir numara alır. Black Magic Woman tek yazabilirsiniz diye düşünüyorum. Rakibi de eğer hata yapması durumunda geniş kuponlarda ikinci isim olarak Harlem Heights'a yer verebilirsiniz. Yurt dışı bahis sitesinin oranları da şöyle. Black Magic Woman iki otuz yedi ile birinci sırada. Hemen arkasında üç lira ganyanla Harlem Heights geliyor. Diğer isimlerin bahis oranları şöyle görmüş olduğunuz gibi. Buraya fazla at yazmak isteyen arkadaşlara bir rehber olması adına yavaşça gösteriyorum. Love on the Run dokuz lira, Heavenly Series on bir, Uprate on üç, Saftan Lovely yirmi altı ve Super Blood Wolf Moon elli bir lira ganyanla yer alıyor. Yurt dışı bahis sıralamasının Sıralar, sıralamasında. Geldik günün beşinci ayağına, altılı ganyanın beşinci ayağı. üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus bin sekiz yüz kum pistte şartlı bir koşu. Biraz zor bir koşu. Koşuda sekiz isim start alıyor. İlk önereceğim isim Intrepid Heart, Todd Pletcher antrenesindeki bir isim ve Ricardo Santana Junior'la start alacak olan bir isim. Koşu performansına baktığımızda iki numaralı Intrepid Heart son startını Churchill Downs Hipodromu'nda bin yedi yüz metre kum pistteki son startını yine aynı jokeyle yarım boy farkla kazanmış yirmi altı Haziran'da. Bir sonra yer vermek istediğim isim beş numaralı Grams Little Tots, Manuel Franco ile start alacak olan bir isim. Son altı startının ikisini kazanmış, ikisinde ikinci olmuş ve ikisinde de üçüncü olmuş. Ee, oldukça üst düzey koşular. Ee, üçüncü olduğu bir koşu, grup üç koşu. Ee, bu sene üç kere start almış Grams Little Tots beş numaralı. Bir sonraki yer vereceğim isim, birbirine yakın isimler var arkadaşlar. O yüzden e, biraz fazla isme yer verdim burada mecburen. Eric Cancel'la start alacak olan sekiz numaralı Han Sense. sekiz numaralı Han Sense de e, son startında on bir Haziran'da bin yedi yüz metre kum pistte e, bir boydan az bir farkla ikinci olan bir isim ve aynı koşuda üçüncü olan Super Dude var. E, altı numaralı sanırım. Evet. Aynı koşuda Hansens'in ikinci olduğu koşuda üçüncü olan Super Dude var ve bu koşuda Irad Ortiz Junior'la start alacak olan bir isim. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında dördüncü önereceğim safkan. Son olarak da bu ayakta dört numaralı Dump var. David Cohen'le start olacak olan bir isim. O da bu seneki son üç startının ikisini kazanmış bir isim. Mutlaka kuponlarınızda yer vermeniz gerekir diye düşünüyorum bu Temple City yavrusuna. Yurt dışı bahis oranlarına bakalım. Ekranda gördüğünüz gibi bakamıyoruz. yediden dokuza atlamış. Dolayısıyla bunu veremiyorum. Geliyoruz altıncı ayağa. Altılı Ganyan'ın altıncı ayağı da arkadaşlar üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre çim pistte, dişi İngilizlere mahsus çim pistte bir koşu. Pardon. Koşuda e, altı isim start alıyor. Günün altıncı ayağında önereceğim ilk isim dört numaralı Javier Castellano ile start alacak olan She's Got You var. E, bu isim arkadaşlar İngiltere'den gelmiş. Orada e, üst düzey koşularda Dettori ile Franco Dettori ile start alan, start almışlığı olan bir isim. E, Stakes koşuda ikinciliği var burun farkıyla. Ondan önceki bir koşuda da e, handikap koşuda, üst düzey bir koşuda e, Ascot Hipodromu'ndaki bir koşuyu kazanmış. Bir öncekinde de gene üst düzey bir koşuyu kazanmış. İki boy farkla İngiltere'deki performansı oldukça etkileyici. Amerika'da ilk kez start almış Belmont Park Hipodromu'nda bin altı yüz metre çim pistte o startında da baş farkıyla aynı jokeyle gene üst düzey bir koşu. Aynı jokeyle baş farkıyla üçüncü olan bir isim. E, bu koşuda diğer rakipleri arasında oldukça öne çıkıyor. E, buradaki diğer yer vermek istediğim isim gene e, Fransa'dan gelmiş olan, kariyerinde dört kez start almış olan bir isim var. E, son iki startını kazanmış. Bin, e, zannedersem e, bin dokuz yüz metre sentetik pistteki son iki startını bir boy ve bir boya yakın bir farkla kazanmış bir isim. Amerika'da ilk kez start alacak Chad Brown antrenöründeki bir isim ve Irad Ortiz Junior'da start alıyor. Son olarak da hemen altında yer alan Joel Rosario ile start alacak olan ve kariyerindeki dört startının ikisini kazanmış bir isim. bin altı yüz metre sentetik ve bin yedi yüz metre çim pistte ki iki önceki, bir önceki startını kazanmış bir isim. Bu ayakta mutlaka yazmanız gereken isimler diye düşünüyorum. Bu ayağın e, yurt dışı oranlarına bakacak olursak e, She's Got You iki buçuk lira, Trapsing dört buçuk, Crazy dört buçuk, Miss Tehran beş, Foxtail ve Express Shot diye gidiyor sıralama yurt dışı bahis oranlarında. Geldik altılı ganyan şablonumuza. Altılı ganyan şablonu şu şekilde arkadaşlar. Dördüncü ayakta bir numaralı Black, Black Magic Woman'ı tek yazabilirsiniz diye düşünüyorum. Geniş kupon yapıyorsanız, bütçeniz müsaitse beş numarayı da ekleyebilirsiniz diye düşünüyorum. İlk ayak bir iki dört, ikinci ayak altı yedi beş dokuz, üçüncü ayak yedi beş üç dört, dördüncü ayağı söyledim. Beşinci ayak iki beş sekiz altı dört, son ayakta da dört bir iki, dört öncelikli olmak üzere bir iki sıralamasıyla gidiyor. Ee, hepinize mutlu ve bol kazançlı bir çarşamba günü diliyorum.